Seni anlatabilmek seni iyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek seni namussuza, halden bilmeze, kahpe yalanı. Ardarda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya Bir ben uyumadım Kaç leylim bahar Hasretinden prangalar eskittim Saçlarına kan gülleri takayım Bir o yana bir bu yana Seni bağırabilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varanı, Okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş, Bir kibrit çöpünü, Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin Yitirmiş öpücükleri, Bayı yok apansız inen akşamlardan, Bir kahve bir cigara dalıp gidene Seni anlatabilsem seni Yokluğun cehennemin öbür adıdır Üşüyorum Üşüyorum kapama gözlerini Kapama gözlerini